Sayın seyirciler, Alacaat Köyü ve AkçapınarSpor karşılaşmasına hoş geldiniz.
Evet, gel seremoni için tek sıra gel böyle.
İki takım kaptanları bizlerle birlikte, önce sizden alalım. Buyurun.
Centilmence bir mücadele olmasını diliyorum. Hak eden kazansın. Arkadaşlara başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Buyurun.
Aynı şekilde arkadaşım gibi düşünüyorum. İnşallah güzel bir maç olur. Skordan ziyade dostluk önemli. Şimdi ikimiz için de hayırlı güzel bir maç olur.
Sağ olun.
Sağ ol.
Alacaat Köyü adına kötü bir başlangıç yaptık. Fakat bu iyi bir sonuç oldu bizim için. Az da olsa umudumuz devam ediyor.
Karşılıklı gollerle özellikle giden gelen ve son anda kazanılan bir müsabaka oldu sizin için.
Evet, kesinlikle. Ama en iyisi de centilmence mücadele oldu. Hiçbirimizi kırmadan kaptanımızla beraber. Kazandığımız için çok mutluyuz. Son maçımızda iyi mücadele edip gruptan çıkmak istiyoruz.
Evet, Alacaat Netspor neler söylemek ister? Sizin için de zor bir maçtı.
Vallahi rakibimiz maalesef öyleydi ama rakibimizi tebrik ediyoruz. Bizden daha iyilerdi. Bugün daha çok istediler kazanmak. Tebrik ediyorum kendimi. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık.
Peki, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Teşekkürler.